Teşekkür ediyorum. Büyük Birlik Partisi Tokat merkezde belediye başkan adayı çıkarmamış olup İl Yönetim Kurulu, Merkez İlçe Yönetim Kurulu ve en son Genel Başkanımızla yaptığımız istişareler sonucunda Büyük Birlik Partisi olarak Tokat'ta AK Parti adayımız Sayın Belediye Başkanımız Eyüp Eroğlu'nu destekleme kararı almıştır. Vatana millete hayırlı olsun.
Büyük Birlik Partimizin partimize olan bu desteği bizi bir defa çok mutlu etmiştir. Onu söyleyeyim. Çünkü Tokat'ta çok yoğun bir şekilde hem Muhsin Yazıcıoğlu Başkanımıza gönül verenler var, hem de Büyük Birlik Partimize gönül veren insanlarımız var. Bu duruş eminim ki bize güç katacaktır. Daha güzel işler yapmak için bizi motive edecektir. Ki bundan sonra da bizler de her daim, her zaman başta Muhsin Yazıcıoğlu Başkanımız olmak üzere yine sizlerin daima emrinde olacağımızı da ifade etmek isterim. Değerli başkanımızın sözü bizim sözümüzdür. O ne zaman ne demişse, ne isterse ki o zaten ne isterse şehrimiz için ister, şehir için ister. Biz de her zaman sizlerin her türlü şehrimize dair fikirlerinize, belediyemizle ilgili her türlü düşüncelerinize katılacağımızı, destekleyeceğimizi, her türlü fikrinize de bu anlamda sahip çıkacağımızı da özellikle belirtmek isterim.